DarkGamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yoşi'nin bu bölümde server tanıtımı yapacağım. Hangi serverlerde oynadığımı söyleyeceğim. Belki beni görürsünüz. Takım olabiliriz. Uzun zamandır video atmıyorum. Sebebi şey neydi? <laughs> Video programı bozuldu. Başka bir taneyi kullanıyorum. O da 10 dakika çekiyor. Başka kullanacağım. O yüzden belki 2 hafta falan çekemeyebilirim. Onu araştıracağım. İşte böyle server tanıtımı yapacağım. IP'lerini açıklamada vereceğim hepsinin. Birincisi en çok oynadığım server Son Oyuncu. mc.sonoyuncu.network. Şimdi serverda neler var? Skywars gördüğünüz gibi. Sonra bir arkadaş mesaj attı, pardon. Sonra Skyblock var ama telefon numarası falan istiyor. Sonra Parkur, mini games'te neler var bakalım. Orta Çağ Savaşları, Rush, Saklambaç, OITC. Hunger Games'e gidelim. En çok oynadığım adım Joancar Gamer. Bu tip bu. Kitsiz, kitli. Tabelalar zaten orada olacaktır. Creative, Creative 2, Creative şey işte. Şimdi videoyu durduruyorum. Diğer server'a geçeceğim. Evet, devam ediyorum. Başka bir serverdayım. play.pucket.net IP'si Craftris diye çıkıyor. Craftris. Evet, PvP. Gitmedik. Heh. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ah, koşamadım. Heh. Şöyle şeyler var işte. Arkadan ses gelebilir. Lütfen şey yapmayın. Arkadaş da yine mesaj atıyor. Pardon. Ne yapacaktık? Eğik çizgi lobi. Kitli de çok kaldım. Kitli gitsen Games var. Kitleri gerçekten güzel kitler. Creative, Faction, Skyblock, Skywars.
Şimdi başka bir server'a geçeceğim. Yine videoyu durduruyorum. Evet, devam ediyoruz. Bu da Random Craft diye bir şey. Neler var bakalım. Walls nasıl bir şey bilmiyorum. Pixelmon, Hunger Games, Prison, Parkour, ne baktık? Skywars, Creative, Kit PvP, GTA, Skyblock, Factions. Bu Türk serverı değil yalnız, söyleyeyim. Bunda da oynuyorum. Şimdi başka server'a geçeceğim. Yine durduruyorum. Evet arkadaşlar, bu da başka bir serverımız. Game Türk diye bir şey. Evet, oyunlara bakıyoruz. Bunlar başka. Bunu bilmiyorum. PvP yeni geldi. Skywars, Creative, Skyblock, OITC, Factions, Survival Games, Survival geçici olarak kapalıymış. Böyle arkadaşlar. Güzel serverlar. Hepinizi beklerim. Benimle oynamak isterseniz yoruma yazın. Böyle işte. Umarım beğenmişsinizdir. Tek oyunculu şeylere bakalım. Haritalara. En sevdiğim haritalardan biri Holiday Resort. Gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir harita. Optifine yükledim. Bir de texture pack. Gördüğünüz gibi. Güzel bir texture pack bence. Evet, sonra diğer oyunlarımı da göstereyim. Turbulence. O da bir harita yani. Hunger Games'te güzel bir harita. Bu haritada da oynamayı seviyorum. Ne varmış işte? Bunlar var. Gayet güzel mapler.
Sonra şöyle bir şey indirdim, map. Aslında diğerlerini de indirmiştim. Güzel bir kale yapmışlar. Gerçekten güzel. Bunun map'ini indirdim. Bir de kendim kötü bir kale yaptım. Bence kötü ama bunu büyütmeyi düşünüyorum. Daha bitmemişti zaten. Kırdım. Neyse. İşte şöyle aşağı doğru yol devam ediyor. Şurada bir ev var. Şurada yol bitiyor. Bir de şöyle bir şey yapmıştım. Şurada kafe mi neydi böyle bir şey yaptım. Kendim yaptım bunu bir de. Şu kaleyi ben yaptım. Burayı cami diye yaptım da pek iyi olmadı. Hatta çok kötü oldu. Böyle işte. Arkadaşlar. Serverler 1.7.4 gördüğünüz gibi. Yani böyle oynadığım serverler. Bu kadar. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Hoşça kalın.